Herkese merhabalar, ben Yakup Han.
Ben de Berke.
Bugün sizlerle birlikte Unturned'da oynuyoruz. Işın, ışın. Böyle. Web camlı olmayınca kasmıyor kanka.
Bak, bak, bak. Sen kimsin dostum?
Ben mi? Durun arkadaşlar. Ben buyum.
Okey.
Vaa!
Ya!
Hadi gidelim. Arkadaşlar Unturned serimizin devamı gelecek. Yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı da unutmayınız lütfen.
Yalnız bunu videonun sonunda söylemen gerekmez miydi?
<laughs> Bir tane pocket knife vardı. Bir de bir tane hayvan öldürdü.
O domuz işte.
Yani.
Airport. Uçak.
Ha, ben de buradaydım belki.
Ha, uçak alanı, uçak yeri.
Aha.
Çanta. Ama ver ya.
O school bag.
Ben buldum. Var ya sahtekar. Allah belanı. Ha, askeri pantolonu.
Bak mermileri al. Çünkü bazı silahların mermilerini doldurman yarıyor. Geldim geldim. Geberin lan.
Basalım. Adrenalini bastım.
Kastı. Kastı Berke, kastı.
Geldim yardıma.
Kastı arkadaşlar. Ben hemen videoyu durup geldim. Kanka sen beni koru, ben de ayarlarım. Geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Gel.
Şimdi de kasmıyor. <laughs> Bak şimdi de kasmıyor. Demin video çek. Aha, morfin buldum.
Ay ay, onlar ben vurdum. Gel gel, daha arkanda bir sürü şey var. Bak şurup murup var. Aa.
Antibiyotik. Antibiyotiği içiyorum. İçtim.
Bir de şunları al. Bir tane daha antibiyotik. Heh, bak senin için neler buldum. Açlıktan öleceğim azıcık.
Aslında arkadaşlar burada bayağı yiyecek bulunması lazım da bir köy varsa yakınlarda gidelim yani.
Hani ya köyde çok şey çıkıyor beyler. Öyle böyle değil.
Aynen, haritanın her yerini ezbere biliyorum da.
Ana longbow.
Sende longbow vardı değil mi?
Ya zaten bu benim longbow.
Hadi canım.
Allah.
Gel şu taraflara gidelim. O orada zombi sürüsü var.
Neyse. Geliyorum bekle.
Oy, onlar seni öldürenler mi?
Bir silah çıksaydı. Aha sana ok buldum.
Aa vallahi mi? Ben de longbow'u bırakmıştım.
Bana ver bana. <laughs> Kanka bak ben de burada doğdum ha.
Yok ya, benim longbow'um.
Okları yere attım.
Hop. Kanka ver de okları.
Gel.
Şunlara bir ateş edeyim.
Gel. Bak ben de burada doğdum.
Ha?
Ben de burada doğdum. Geçen.
Bir dakika ya. Gelsene konuşsana patron.
Geldik arkadaşlar. Ha bak bu <clears throat> güzel ya.
La! Ben öyle bir şey. Aa benzin. Benzin çok işimize yarayacak.
Kanka bana şey lazım. Bana can lazım.
Ben longbow'u yere attım, alıyor sana.
Kanka gel, burada yiyecek var. Longbow bana ver bana.
Kanka ben longbow'u yere attım, alıyor sana. Bak bende ne var?
Kanka okları da versen olur mu?
Videoyu başlattın mı sen?
Evet. Durun.
Ya.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. <clears throat>
Evet.
Aynen. Gel.
Bekle.
Ben çıktım.
Biz biraz eşya bulduk o kadar.
Yani şunlar bulduk derken bir yere gittik. <clears throat> Testere ve blowtorch bulduk. Bu çok, çok güzel bir şey. Arabayı tamir ediyor. Bir de zombilere vuruyor ama çok da havalı bir şey yani.
Zombilere bir gıdım vuruyor lan bu.
Ya gel seni yakacağım. Gel lan.
Kanka bak zombi geliyor.
Kaçma. Ben de diğer adaya giderim.
Bu zombi mutant. Bu zombi mutant zombi. Yani suda yüzebiliyor.
Aynen. Arkadaşlar biz adaya varınca geliriz. Tekrardan merhabalar, geri döndük.
Her zaman mutant. Hep geri dönüyoruz o derece ya.
Yani. <laughs>
O zombi. Pigman gel buraya. Aa zombi pigman diyeceğim arka orada.
Of orada güzel şeyler var.
Arkanda.
Abo kanka yardım et. Gastı durun arkadaşlar. Geri döndük ve zombileri temizledik. Umarım burada bir şey vardır.
Var ama zombi var.
Of fena lan. Oo pelerin buldum. Pelerin.
Aa, sırt çantası buldum lan.
Zombiler bir... Ay, ben kıracağım.
Bende de pek yok.
Zombi bir Allah'ını seversen git. Ay, ay vallahi. Ay! Kafana kafana.
Gel sana eski çantamı verdim. Gel sana eski çantamı vereyim bak.
Oğlum eski çanta dediğin skull bag lan.
Oo, Hammer'la benzin buldum. Bir de morfin buldum. Ay, vekim buldum. Durun geliyorum.
Oğlum ya.
Evet arkadaşlar, boşalttık.
Şey getir.
2 tane Ghostlight falan çıktı. Hammer çıktı. Basacağım.
Bende de artık.
Video durup geliyorum.
Bende de artık.
Geldik arkadaşlar.
Bende de artık hemen var. Dur hemen mi? Aynen.
Benimki daha iyi. Slate yani.
Aynen seninki böyle hayvan gibi.
<laughs> Kanka ben morfin yiyorum. Ay basıyorum. O morfin can dolduruyor.
Bana
Hem de 10 tane.
bana sıra koy. Ne?
10 tane can doldurdu morfin. Vakin ne işe yarıyor?
Onu bana ver.
Vakin de can dolduruyor 10 tane. Al bir tane vakini. Benim 60 canım oldu.
Benim 40 hala.
50 olacak. Bir de vakin şey... Abi bize açlığımız lazım mı?
Oo, her şey daha güzel lan.
Ne?
Vay eskisinden bile güzel oldu.
Video çekerken kasıyor nedense.
Kanka açlık mı lazım? Gel gel. Bende kantin var.
Bir de su da lazım. Allah Steam'i açtım. Kanka kantinine. Geldim.
Full full doldurma full.
Lan okuma. Pardon.
Benim tek sorunum açlık.
Aynen ya, benim açlığım 37.
69.
Kanka ben bir tane al sen de iç, sonra geri bana ver. Sonra yine su doldurayım gidelim.
Yok yok oğlum yok, benim susuzluğum 2.
Tamam. Kanka ben bir tane daha açayım, tamam. <clears throat> Şimdi doldurup yola çıkıyorum hadi. Arkadaşlar yakında video bitecek, o yüzden partlara ayıracağız.
Aynen.
<clears throat> Bölüm 1 part 1.
Mesela bölüm
Arkadaşlar bu video burada bitsin. Part 2'yi çekelim. Görüşürüz.